Mikrop işgali altındayız. Maalesef bu sene her seneden biraz daha farklı ilerliyoruz. Her yıl okulların açılmasıyla çocuklar okula gider, birbirinden aldıkları mikropları bulaştırırlardı. E, bu sene de aynı şey oldu ama hafif gidiyorduk enfeksiyonlarda, kontrol edilebilir durumdaydı. Ancak Aralık başında birdenbire mikropların hem cinsleri değişti hem şiddet dereceleri değişti. Aralığın başından beri maalesef İnfluenza A ve B, R S V, respiratory sinsidyal virüs, Covid ve beta hemolitik streptokok, halk arasında beta diye bilinen mikrop, çocukları saldırıya geçti diyelim çocuklarda ve birçok enfeksiyonu şiddetli şekilde yaşamaya başladı çocuklar. Hastalıklar maalesef beklendiğinden daha ağır seyrediyor. Bu hastalıkları tek tek ayrı, ayrıntılı olarak sunacağım videolarım olacak. Ama şimdi hep birlikte bu mikroplardan nasıl kurtulacağız onu anlatmak istiyorum. Mikropların e, kurtulmak için bu zinciri kırmak zorundayız. Yani bir kişiden bir kişiye bulaşmasını durdurmak zorundayız. Bunu nasıl yapacağız? Hasta olduğumuz zaman e, çalışmaya gitmeyeceğiz, e, işe gitmeyeceğiz, okullara çocuklarımızı göndermeyeceğiz. Ateşli çocukları, hasta çocukları elinde ilaçla okula göndermeyin lütfen. Ee, özellikle e, okul yöneticilerinden de bir ricam olacak. E, ateşli, hasta, elinde ilacı ile gelen çocukları okula almayınız. Gerekiyorsa test isteyiniz. Bu e, ayıp değildir. Hepimizin sağlığı için gereklidir. Ve eğer biz e, bu hastalıkları kıramazsak, zinciri kıramazsak çok uzun aylar daha bu şiddetli hastalıklarla devamlı yaşayacağız.